Arkadaşlar, bugün size muhteşem bir tavuk tarifiyle geldim. Bütün yapım aşamalarını göstereceğim. Harika oluyor. Ne zaman yapsam herkes çok beğeniyor. Şimdi tek tek bütün yapım aşamalarını göstereceğim size. Böyle ben but kullandım. Butların derilerini aldım. Ben derili yiyemiyorum. Ne zaman yapsam herkes çok beğeniyor. Şimdi bu tavukların içine ben bir sos hazırladım. Bu sosu dökeceğim. Şimdi burada zeytinyağımız var. Rendelenmiş bir tane küçük baş bir soğanımız var. Bir 3 kaşık da yoğurdumuz var. Bunları döküyoruz. Tuzumuz olmazsa olmaz. Tuzumuzu da döküyoruz. Şimdi burada da kimyonumuz, kekiğimiz, toz biberimiz, kırmızı biberimiz, salçamız, kimyonumuz var. Buna bir de ben köri ekledim. Köri olmazsa olmaz tavuklardan. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Böyle muhteşem bir şekilde. Güzelce böyle tavuklarımızı sosladım. Her yerine değecek şekilde. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Birkaç saat buzdolabında bekleteceğim. Sonra bu sosu güzelce tavuklar içine çekecek. Sonra pişirme aşamasında tekrar buluşalım. Arkadaşlar şimdi böyle tavuklarımızı sosta beklettik 3-4 saat. Şimdi böyle klasik bir fırın tepsisine koyduk. Yaklaşık 200 derecelik fırında 30 dakika 45 dakika pişecek. Herkesin fırınına göre değişir. Piştikten sonra görüşürüz. Tavuğumuz pişti arkadaşlar. Harika gözüküyor. Siz de denersiniz inşallah. Afiyet olsun.